Kanka.
Efendim.
Niye sesi kapattın?
Kanka yanlışlıkla sesi kapattım ya.
Uy sopam oldu. Gelin lan hepiniz.
Kanka ne gireceksin? Ne gireceksin?
Kuşak.
O ne ya? Ha sen şey. Yok kanka ya, ben onu istemiyorum.
Ha tamam.
Başka bir şeye gir.
Ee,
Hadi kanka bir giremedin ha.
bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam. Bir bakalım. Sen istediğini al, ben bu böyle kalacağım. Dede ne haber? Bak adam olacaksınız ha. Ka- Yanımda arkadaş.
Ya kanka ya. Mert neredesin?
Ya.
Oha. Kanka hadi ya.
Adam adam iki saniye geçiyor. E, ultisini dolduruyor. Oğlum bir yardım.
Oğlum sen neredesin ya? Yerini söyle.
Yo oha yo.
Oğlum neredesin?
Geliyorum.
Neredesin?
Geliyorum.
Ya al. Al.
Ya, <laughs> senin,
Arkadaşım rahat bırak oğlum.
senin edeceğin yardıma da sana da. <laughs> Bana da vur.
Al. Yanlışlıkla arada sen de kaynadın.
Ben de mi kaynadım?
Aha. Lan o adam öyle. Ya bir çekil ya.
Ya bak öldürürüm lan seni.
Öldür lan.
<laughs> Öldürürüm bak. Kaşınma çocuk. <laughs> Bak ya. Beni araya sıkıştırıyor sıkıştırıyor sonra da hava atıyor şöyle.
Gel.
<laughs> Oğlum bak. Beni var ya çiğnerim ben burada.
Çiğne.
Adam olacaksın lan burada. <laughs> Adam ol lan.
Sen yandın lan.
<laughs> Ama çok...
Gel lan ring yapalım. Neredesin? V S atacağız hadi. Neredesin?
V S atacağız hadi. Gel. Neredesin? Ha, Mert beni takip et hacı gel. Beni takip et. Gel gel. Oğlum saldırma lan şimdi ağzını.
<laughs>
Of özür dilerim ya. Elim çarptı. Of kanka elim çarptı ya.
Ya
Beni takip et. Ha gel burada kapışacağız. Hadi gel.
bir dakika.
Oğlum gel. Oğlum rol yapıyor adam. Rol yapıyor. Adam rol. Gel gel V S şurada açacağız oğlum. Kanka üç deyince bir, iki, üç.
<laughs> Adam ol lan. Adam ol bak, çiğnerim bak seni.
Lan.
<laughs> Oğlum bak, kendini bir şey zannediyorsun ya. <laughs> Öldürürüm bak seni. <laughs> Ya o nasıl değmedi ya? Ha ha ha. Hop. Nereye ya diyorsun yani? Arkadan gelip böyle bir koyacağım var ya.
Tabii ben senin gibi korkak değilim, kaçmıyorum.
<laughs>
Senin gibi zıplayarak. Bak hala kaçıyor.
Ya bak. Oğlum kaşınma istersen.
Ne, ben mi kaşınıyorum lan? Benim canım doldu doldu.
Seni böyle var ya çiğnerim çocuk. Bak böyle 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 bağırsaklarını çıkartırım bak senin. <laughs>
Al öldün işte.
Oğlum bak zaten birazdan ultim açılacak. Kanka vallahi yanlış anlama da bunları oyun e, oyun tarzı için söylüyorum. Yanlış anlama.
Tabii gerçek hayatta sana en son nasıl içinden geçmiştim. Ben sana bu oyun kavgaya gidecektim.
<laughs>
Bak benim canım azken saldırıyor. Sen adam değilsin.
Sen adam değilsin oğlum.
Aynen. Gel lan.
Aman.
Kaçma.
Aduke.
Korkak.
<laughs> Tamam.
Oo. Oha.
<laughs>
Gerizekalı. Öldü.
Tamam kanka, artık takımız. Takım olduğumuza yemin edeceğiz.
Lan adam beni dövüyor.
Yemin ederim.
Tamam.
Neredesin?
Geleyim. Bilmem. Kaçıyor. Kanka ama bir kere bir şey yapabilir miyim sana?
Ne yapıyorsun?
Bir kere.
Ben de sana bir şey yaptım, sen de bana yap.
Tamam bekle, yapacağım bekle. İlk şunu almam gerek. Aa dur bekle. Ama bekle, yumruğumun dolması gerek.
Bir şey yaptım, sen de bana.
Oğlum döverim seni, bekle. Daha bir şey yapmadım. Mert döverim. Oğlum bir şey yok abi. Kızdırma beni.
Tamam. Hazırım.
Yapıyorum.
<laughs> Hayır. <laughs> Uy, koydum. Geçtim. <laughs> Bari adamlara demeyeyim oğlum. Hoşuna gitmesin. Oh, bir tane koydum adama. <laughs> Oğlum ne oluyor be?
Al öldün işte.
Ha, canım azken mi lan?
Ha canın azken.
Erkek değil ya.
Oğlum sen bana ne diyorsun lan? Oğlum bir ciddi ciddi saldırmıyorum var ya.
<laughs>
İçinden geçtirtme bana.
Ne yapıyorsunuz be? Uy. Bir de şuradan. Hadi sen evine evine. <laughs> Abi onu döver misin lütfen? Abi adamsın. Şaka lan, artık takımız hadi. Takımız. Oğlum bak arkadaşıma bak bulaşma.
Lan
Bula oha oha. <laughs> Oğlum sen kimsin?
Ulan şimdi vahşi modumu oynuyorum lan.
Oha oha. O ne o? <laughs> Hala olsana mı bulaşıyor lan? Geliyorum lan. Geliyorum bekle.
Yo, ben ona bulaşıyorum.
Oğlum bak arkadaşıma bulaşma lan. Bulaşma, anladın mı lan beni? Hay senin bana da saldıracağını da. Aa kanka kaç. Aa boşuna harcadı enayi. Sen demiyorsun. Oğlum bana saldırma lan. Saldırma. Oğlum niye saldırıyorsun? Ee bunu yapınca ne oldu? Ben sana.
Arkadaşlar şimdi ciddi modumu oynayacağım. Hazırlanın.
Oha o ne oğlum?
Bak öldü işte.
Kanka hala mı bulaşıyor?
Aha.
Oğlum bekle lan.
Oha öldüm öldüm ya.
Oğlum sen kimsin? Sen hayırdır yani. Sen hayırdır.
Oha. Arkadaşımın on yedi kili var. Benim altı kilim. Yok, oyunda on yedi kilim var. E, totalde on yedi kilim var. Benim totalde kırk yedi kilim var.
Kanka yardım. Ben sana yardım ettim. Oo.
Oha ne oldu lan?
<laughs>
Oha ben o kadar vurdum mu lan? Bir vurdum arkadaşlar var ya. Şöyle bir vurdum. Adama dayak manyağı ettim vallahi. Adam kıpırdayamadı. <laughs> Hemen şuradan şart.
Her saniyede ultisinin barını mı dolduruyor lan? Hile mi açtı lan bu?
Kanka bak şimdi.
Ay ya. O da Mert'e denk geldi. Ha, ha, şimdi herkes yandı. Bunu acaba nereye? Bekle kanka bekle, dur, oraya yaklaşma. Oğlum yaklaşma. Aa,
Tamam ödedik.
Lan ben sana bir kere vurdum.
<laughs> Kanka vallahi pardon.
Gel buraya, ben de sana bir kere vuracağım. Oğlum yemin ederim küfür etmeye başlayacağım artık sana.
Ben sana bir kere vurdum.
Bana ne lan, ben sinirli biriyim.
<laughs>
Gel buraya. Al öldün işte.
Aa, oha.
Bekle kanka, bizim agalar arıyor.
<laughs> Kanka.
Hı.
Hadi.
Yo, oynamayacağım.
Evet tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Mert'ten habersiz video çekme başarılı oldu. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.